Bugün sizlerle birlikte Traffic Rider oynayacağız. Açıyoruz oyunumuzu. Oyunumuz başlıyor. Susun. Evet arkadaşlar, oyunumuzu bekliyoruz. Kuzenim ve kardeşim var yanımda. Kardeşimde de aynı oyun var. Kuzenim zaten Minecraft oynuyor. Minecraft üstüm zaten onların ikisi de. Şimdi bakayım, misafir görmek için buraya tıklayınız. 7. leveldeyiz. Çok zor, çok zor oyun. Başlayalım arkadaşlar, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz oyunumuza.
Ve akşam.
Evet. 10 aracı 38 saniyede sollamak lazım. Bunda ölebiliriz. Yapamayabilirdim de. Şu 7. sınıf, şu 7. şeyi yapamadım ya arkadaşlar. 8 oldu. Hop 7. Allah, vurduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu 7. leveli yapamadım, gitti ya. Çok zor bir oyun. Bak hemen sürem bitti. Yapamadım arkadaşlar. Hayır diyoruz. Süre doldu diyor. Yeniden oynamaya devam ediyoruz. Şimdi motor alalım biraz. Evimize dönelim. Bakayım, garaja giriyoruz. Şu motoru alalım mı arkadaşlar? Bunu alsak mı arkadaşlar? Çok ucuzmuş. Aldık. Arkadaşlar bunu alamayacağız. Bunu alalım gitsin arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Traffic Rider oynuyoruz değil mi? Evet. Motorlarımıza bakalım. Bu var, bu var, bu var. Bunu alalım.
Bu ne?
Evet, bunu alalım, bunu alalım. Arkadaşlar çok özür dilerim. Şurada kardeşim Vegas Gangster oynuyor da. Çok özür dilerim. Başka odaya. Tamam. Evet arkadaşlar.
Ne oldu? Ameliyat.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriyoruz. Evet arkadaşlar, bugün oyundayız. Ve basıyoruz gaza diyor. Tamam, basıyoruz. Tüm gaz ileri bebek. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sostan biraz çarptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuzu bitiremiyoruz dediğim gibi. Ne oluyor ya?
Anasını satayım.
Senin gibi oyunun bir türlü sallayamadık ya.
Süre ya bunda niye süre oluyor anlamıyorum ya.
Allah kahretsin sizin gibi oyunu. Süresiz olsa ne güzel olur.
Aynen.
Bay kaç basıyor lan? Kaç basıyor lan? Kaç basıyor?
Ne düşünüyorum bir saniye söyle.
120'leri de geçiyoruz ya.
Abi anasını satayım ya.
Of, acayip çarptık. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Çok hızlı gidiyorum işte. O yüzden bazen çarpıyoruz arkadaşlar.
Acayip. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.